Herkese selam dostlar. 333 YouTube kanalı burası.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ben Subutay.
Ben Cengizhan.
Ben Metehan.
Bugün savaş stratejileri üzerine, <laughs> bugün günlük rutinlerimiz üzerine konuşacağız sınav senemizdeki. Çok fazla şu an yani belli kalıplara oturtamasak da sizlere yardımcı olabilmek adına bir şeyler anlatacağız yani.
Evet, en azından biz ne yapıyorduk bu süreçte, bugünlerde?
Aynen, yani çok böyle belli bir rutinimiz olmasa
Bundan bahsedeceğiz.
Evet.
bile en azından nasıl desek?
Fikir vermeye çalışacağız.
Aynen yani
Baştan belirtmek istiyorum. En iyi rutin kendi rutininizdir.
kesinlikle öyledir.
Aynen öyle.
Yani kimsenin rutinini kendinize göre
Kopyalamaya çalışmayın.
Aynen öyle.
uygulayamazsınız.
Kopyalamayın. Kendinize göre düzenleyin.
Bu işin doğrusu yok ama doğrusuna giderken yapmanız gereken püf noktalar var.
Yok. Var. Evet.
Ya gidip de günde 200 tane paragraf çözmek iyi bir rutin
Doğru.
Tabii ki.
olmayabilir.
Doğru.
O yüzden kendiniz bulduktan sonra onunla ilerleyin ama o öyle yapıyormuş hemen kopyalayayım, öyle bir formül yok maalesef.
Yok.
Dediğin gibi bu işin doğrusu yok ama yanlışı var.
Var.
Evet. Bugün iyi gidiyoruz bu kelimeler bilmiyorum.
Günlük 200 paragraf çözmeyin. Gidip problem çözmeyin. Saçma salak şeylere gerek yok.
Tamam, kapatabiliriz o zaman.
<laughs> Bence Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.
Efe'cim, sen Türkiye üçüncüsün.
Evet dostum.
İyi kötü bir...
Sıralamalarımızı da söyleyelim de. Ben Musab bu arada 128. oldum. Koç'ta işletmedeyim, Ankaralıyım.
Subutay benim gerçek ismim. 202.yim.
<laughs> Sen gerçekten
Bursalıyım. Koç'ta da işletme okuyorum.
Ben Efe 3. oldum. Tekirdağlıyım. Kökenim baba tarafından Amasya, <laughs> anne tarafından Balıkesir. Tirit yemeyi çok severim. Neyim başka?
Ne okuyorsun?
Koç Üniversitesi Ekonomi okuyorum.
Ekonomi.
Yavaştan girelim konuya bence. Musab'cım. Tatlım. <laughs> Senin sınav senende izlediğin, yani her gün izlemeye çalıştığın bir günlük rutinin var mıydı?
Benim günlük rutinim yoktu yani ama nasıl yoktu? Mesela her gün önce şu ders çalışırım sonra bu dersi çalışırım diye yoktu. Ama her gün şu saatte derse başlarım, şu saatte mola veririm, şu saatte bir bırakırım eve dönerim diye vardı. Bundan bahsetmem gerekirse ben okula gidiyordum. 12. sınıftaydım geçen sene. Yoğun bir okulum vardı. Yani hem okul hem dershane gibi bir yoğunluğu oluyordu. Sabah 8 gidiyordum. 5'te eve geliyordum. 6'da falan yemek yiyordum, video izliyordum. 7'de kütüphaneye giriyordum. 7'de kütüphaneye girdikten sonra yaklaşık 11.30'a 12 bazen olmuyordu. 11-11.30 arasına kadar çalışıyordum. Burada 4.30 bir çalışma süresi yapar. 4.5 saatinde en az 1.5'unda ben mola verirdim. Yani molalarımı bir saat çalışırdım, 15 dakika molamı verirdim. Molamı eksik etmezdim.
Yani baktığınızda 4,5 saat falan diyebilirsiniz. Ama mesela benim servisim uzun sürüyordu. Günde 1,5 saatte serviste gidiyordu benim. O sürede de ben hep işte YouTube'dan ders videosu yüklerdim. Soru çözüm videosu. Veya işte kendi notlarımdan, telefondan notlarımı tekrar ederdim.
İstemiş.
Ya oradan da bir saat falan çalışırdım. Okulda çalışır mıydım? Ya derslere girip çıkardım. Dersler mesela fen dersleri ise falan AYT matematik çözerdim ben. Ders seçmekte hiç çekinmiyordum. Mesela fen derslerinin hiçbirini dinlemezdim. AYT matematik çözerdim. Sonra coğrafya falan varsa bir kulağım hocada olurdu, bir kulağım şey olurdu. Edebiyat varsa dinlerdim. Yani dersleri de kendime göre hocadan anlıyorsam veya keyif alıyorsam falan ona göre şekillendirir. Onun haricinde eğer almıyorsam farklı olarak ders çalışıyordum. Ama teneffüslerde falan mesela çok çalışmazdım, zorlamazdım yani.
Güzel.
Yani diyeceğim o ki bir sisteminizi oturttuktan sonra mola sürenize en az ders süreniz kadar dikkat etmeniz gerekiyor bence. Ve bu da insanların gözünden kaçıyor, söylemiyorlar.
Doğru, çok doğru.
Yani yanlış anlamadıysam sen haftanın başında o hafta ne çözmen gerektiğini az çok az çok biliyordun ama.
Yazmazdım. Evet ya mesela evet aklımda duruyordu ama mesela işte pazartesi 50 tane dil bilgisi çözeceğim eksiğim var.
Ama burada yani. Hı hı.
30 tane Cumhuriyet dönemi çözeceğim öyle bir şey yapmıyordum. Ama neyi çözeceğimi işte türev okulda ne işliyorsak diyordum ki bu iki haftada benim türevi baştan sona bitirmem lazım. Ona göre yoğunluklarını serpiştiriyordum ama dediğim gibi hep aklımda oluyordu bunlar. Yani esnek oluyordu değiştirebiliyordum sürekli.
Anladım.
Anladım.
Valla benim anlatmam gerekirse zaten ben de okul diye bir şey yoktu.
Evet.
Tamamen serbestim. Ben genelde 8-8.30 gibi uyanmayı tercih ediyordum. Yani hiçbir zaman uykumdan çok fazla feragat etmezdim.
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın.
8'de iyi ama ya ben mezun olduğumu düşündüğümde 8'de kalkmak bana biraz zor gelebilirdi.
Ben 7'de kalkıyordum.
Okul varken mi?
Her türlü 7'de kalkıyordum. Okul yokken de 7'de
Öyle mi?
Ya bende şöyle bir şey vardı.
kalkıyordum.
Ben hava karanlıkken uyanamıyordum.
Hmm.
Evet. Yani güneşin açması gerekiyordu. Kötü bir şey. Kışın bayağı geç açıyor çünkü.
Doğru.
Ama bir türlü buna alıştıramamıştım kendimi. Ben de planlamamı buna göre yaptım. Uyanıyordum. Giderdim önce bir işte top taşımayla toplam 45 dakika falan sürüyordu yol.
Kütüphanede mi çalışıyordun?
Anlatacağım işte dur. <laughs> Önce bir dershaneye uğrardım. Kim ne haber millet diye. <laughs>
Ne dersi var millet?
Bir girerdim içeriye.
Arka sıraya geçip çerez
Aynen. <laughs> Ne haber ne haber millet diye girerdim.
Anlaşıldı hocam.
Zaten kimse beni çok sallamıyordu dershanede yani.
meczup gibiydi.
Aynen.
Oranın maskotu gibi takılıyordum daha çok. Oranın ders çalışma bölgesine giderdim. Otururdum biraz. Bir şeyler bakardım yani. Genelde ben sözel derslerle başlamayı tercih ediyordum.
Öyle mi?
Aynen, edebiyatla başlardım çoğu zaman. Sabahları haftada 3 sabah geometri dersine giriyordum. Geometri dersinden hemen sonra o derste ne işlediysek onun sorularını bitirirdim önce. Ya ama demiyordum ki işte ben bugün geometriden şu kadar soru çözeceğim. Konu bitiyordu.
Hı,
Diyordum ki biter mi? Biter. Bitmez mi? Bitmez.
anladım.
Bitiyorsa bitiriyordum yani. Bitmiyorsa da ertesi güne saklıyordum. Yani demiyordum ki ben işte bugün geometriden 50 soru çözeceğim, 60 soru çözeceğim.
Evet.
Böyle bir şey yapmıyordum.
Evet.
Daha sonra akşamları genelde edebiyat dersi oluyordu dershanede. Sabahları mezun grubuyla giriyordum, akşamları 12 grubuyla giriyordum. Matematik derslerine de sadece hocayla takılmak için giriyordum yani. Soru çözüyordum orada arkada.
Hı hı.
Bir tane soruda takılıyordum, direkt hocaya götürüyordum. Hoca soruya bakıyordu, yolluyordu beni.
Anladım.
Sonlara doğru, son 3-4 aya doğru dershaneye çok gitmemeye başladım. Çünkü konularım bitti. Setbaşı kütüphanesine gitmeye başladım. Bursalılar bilir. Sabahtan akşama kadar oradaydım <laughs> neredeyse.
Yine bir reklam <laughs> serpiştirdi.
Ben
Oğlum devlet kütüphanesi lan.
Ha öyle mi?
Hmm.
Tabii.
Set başı.
Bayağı klas kütüphanedir. Tavsiye ederim. Oraya gidiyordum ve sabahtan akşama kadar oradaydım neredeyse sonlara doğru. Artık böyle kafayı kıracak duruma geldim yani.
Peki mola rutinin var mıydı kafana göre mi?
Mola rutinim işte demiyordum ki ben şu kadar çalıştım, şu kadar mola vereceğim.
Hmm.
Yorulduğum zaman bırakıyordum ya.
Öyle
Aynen
İhtiyacına göre.
mi?
ihtiyaç hissettiğim an bırakıyordum. Ki bence böyle yapılması iyi bir şey. Yani çünkü siz kendinizi şartlarsanız, gerçi sen bir saat yarım saat mi yapıyordun?
1'e 15 dakika.
1'e 10. Ya ben öyle yapmayı çok tercih etmiyordum. Çünkü benim 15'ler <laughs> genelde 1 saat 15'ler oluyordu öyle yapınca.
Hı, anladım.
Ben de diyordum ki yani çalışabiliyorken gerçekten çalışayım.
Hı hı,
Artık kafa gitmediği zaman da molamı vereyim. İşte giderdim çay içerdim, bir şeyler yerdim falan filan. Çıkıyordum hava alıyordum yani.
anladım. Burada o zaman teneffüsü uzatmamak noktasına mı bir ayrışıyorduk seninle?
Evet.
Ben mesela tuvalete gideceksem bile o teneffüste giderdim. Onunla molamdan düşerdim. Ya hiç şey yapmazdım kendime. Fırsat tanımazdım tembelleşmeye.
İşte benim molalar uzadığı için genelde ben kendimi böyle kısıtlamamayı tercih ediyordum.
Kişiye göre değişir ya.
Yani <clears throat> ihtiyaç hissettiğim anda bırakıyordum. Gayet de faydasını gördüm.
Arkadaş ortamın var mıydı kütüphanede?
Vardı evet.
Hı. Ben mesela hep aynı kütüphaneye gittim yıl boyu. Ama hiç böyle bir ortama girmedim. Arkadaşlarım geldiğinde de onlar şurada oturuyorsa diğer köşeye gider otururdum. Bence o da biraz önemli.
Yani bence o da ihtiyacınıza göre ya. Ben mesela okula gittiğimde bizim arkadaşları deneyimlediniz, gördünüz.
Deneyimli.
<laughs> <laughs> Onlarla okula gittiğimde takılıyordum. Yani benim tam olarak belli bir rutinim yoktu. Yani sabah 7'de kalkmak dışında rutinim hep değişiyordu. Yani hani Musab'ınkinde yaptığım oluyordu. Subutay'ınkinde yaptığım oluyordu. Yani istediğim kadar çalıştığım zaman da oluyordu.
Hı hı.
Bir saat çalışıp 15 dakika mola verdiğim zaman da oluyordu. Kendi planımı, programımı Bekir Avşar'ın üyelik sistemine üyeydim. Oradan aldığım programı kendime göre uyarlıyordum. Zaten her zaman da değişiyordu program. O şekilde ayarlıyordum yani. Benim için önemli olan her sabah 7'de kalkıp gidip kahvemi içip bir şeyler yiyip masa başına oturabilmekti. Yani benim kahveciyim abi.
Kahveci misin sen? Ben değilim, sen. <clears throat>
Ben geçen yıl çok kahve içiyordum ama şu an hiç. Ya ben zorunluluktan içiyordum, sevdiğimden değil.
Geçen sene.
Ben bu sene de içiyorum ya.
Ben hiç aramıyordum ya.
Ben 5 fincan Türk kahvesi koyar götürürdüm.
Sen biraz ihtiyaca yönelik
Evet,
Kalp
içiyormuşsun.
ihtiyaç.
burada atıyordu galiba gece sonunda.
Gece yatağa giriyordum, tak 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 uyuyamıyordum yani.
<laughs> Çarpar.
Ben alıştığım için şu anda içiyorum yani.
Ama hiç sevdiğimden değil yani. Sırf zorunluluktan.
İşe yarıyor muydu o?
Evet, çok yarıyordu.
Yarar tabii oğlum. Beyni açar yani, kahve önerilir hocam.
Ya aslında temelde bu şekilde işte üç farklı profil.
Efe peki bu mesela okul günü olan program mıydı yoksa tatil günü mü?
Şöyle okul günü de tatil günü de benim olayım sabah 7'de kalkmaktı. Yani kalkar oturttuğum disipline göre çalışırdım. Yani motivasyonum olsun olmasın bu benim çalışmamı sağlardı. Okul günü benim için daha tatlı günler oluyordu. Çünkü okula gidiyordum. İşte biraz arkadaşlarımla takılıyordum. İşte boş derslerde çalışabilirsem ders çalışıyordum. Onun dışında hani okul gününün yarısı arkadaşlarımla boş muhabbet, yarısı da çalışabildiğim kadar ders çalışmak oluyordu. Ama kendim evde kaldığım sürede çok iyi değerlendirmeye çalışıyordum. Yani sabah kalktığımda yemek molalarım ve arada yani gidip aynen tuvalete giderdim.
İhtiyaç molası mı?
Gider video izlerdim. Onun dışında hiçbir şey yapmazdım yani evdeyken.
Ciddi mi?
Evet.
Oha.
Gider belki annemle iki film izlerdim. Yani şöyle molalarımı uzatırdım yani. Yemek molasını 1,5 saat yapardım yani. Gider dizi izlerdim, film izlerdim. O şekildeydi yani.
Anladım.
Ya aslında çok saat saymak mantıklı değil, makul
Değil ya.
Değil değil.
değil ama çok soruyorlar fikir almak için de. Yani mesela okul olan bir günde okuldan ayrı olarak kaç saat çalışıyordun?
Okuldan ayrı olarak şimdi saat 4'te geliyorum. 5'te çalışmaya başlıyorum. 12'ye kadar maksimum 4 saat çalışırım herhalde.
Subutay sen boş bir gününde, mezun gününde.
Kaç saat çalıştığım mı?
Hı hı.
Benim için genelde en faydalı aralık 12'den 6'ya kadar olan kısım oluyordu.
Hı hı.
İşte kütüphane 10'da geldim diyelim. 10'dan 12'ye kadar önce işte böyle geometri falan halletmeye çalışırdım yani. Edebiyat, geometri falan bakıyordum. 12'den 6'ya kadar genelde AYT matematiği ayırıyordum o kısmı.
Düşündüğümüzde toplam gün içinde 7 saat çalışıyorumdur herhalde ya.
Anladım. Peki bir rutininiz var mıydı yani? Paragraf olur, problem olur, geometri olur.
Hiçbir rutinim yoktu. Sadece bir ara geometri rutini tarzı bir şey yapmıştım. Her sabah geometriye bakıyordum. İlk geometriyle başlıyordum.
Hı hı.
Yani belli bir süre geometriye yoğunlaşmak beni iyi etkilemişti. Geçen videoda bahsettiğimiz gibi.
Evet, ya bizim rutinimiz yoktu ama bence TYT'de ihtiyacı olan öğrenciler için rutin yapmak faydalı olabilir.
Tabii.
Olabilir.
Paragraf belki çok değil ama geometri noktasında.
Benim bahsettiğim gerçi 11. sınıfta yapmıştım ama güzeldi yani.
Benim de ders ders bir rutinim yoktu yani.
Tabii.
Aslında önemli olan bu hangi dersin eksik olduğunun farkında olmak bence.
Evet, ihtiyacınıza göre.
Yani eğer ihtiyacınızı bilirseniz ve buna göre hareket ederseniz tamamlayamayacağınız bir ders yok aslında.
Evet.
Gidip de mesela bunları işte şu gün şu ders, şu gün şu ders diye yazmak yerine buraya yazarsanız zaten buradaki sizi bir zaman sonra rahatsız etmeye başlayacak.
Evet.
Diyecek ki yani artık beni çalışman lazım.
Ki denemelerde de oradan kaçıyor olacak.
Evet, kesinlikle oradan kaçıyor olacak. Siz de zaten bunun farkındasınız yani şu anda farkındasınız. Bu yüzden gidip de işte mesela bu adam ne yapmış ya da bu adam ne yapmış ben de onu yapmaya çalışayım gibi bir şey yok aslında.
Evet.
Çünkü herkesin eksiği farklı.
Ya ben şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kendinize bir program yapıyorsunuz ve buna uyamadığınızda çok sinirleniyorsunuz kendinize. Yani ben yaptığım programların yani bir program yapıyordum. Hiçbirine neredeyse tamamen uyamadım. Ama biliyordum yani hani tamamen bitiremiyordum abi.
Ben de
Hani bir şey çıkıyordu böyle bitmiyordu yani. Gün bitiyordu artık uykum geliyordu. Gidiyordum uyuyordum yani hani belli bir zaman sonra biraz daha yapabileceğime yönelik yapmaya başladım. Ama yapamadığınızda da gidip kendinize sinirlenip molanızı, dinlenmenizi ziyan etmeyin.
Evet, bizim okulda da rehberlik vardı. Rehberlik servisi günlük program yazıyordu. Ben şey demiştim ya hocam ben bunları işte yapmak istemiyorum, ihtiyacım yok. Bana bırakın demiştim. Ben kendim zaten çalıştıklarımı size gelir gösteririm demiştim. Yani siz de eğer bu şeyi yapabiliyorsanız, gerçekten ihtiyaçlarınızı belirleyebildiyseniz, saptayabildiyseniz. Çünkü mesela TYT fen de bilmiyorsun, geometri de bilmiyorsun, gidip TYT fen çalışıyorsun. Ya bu bilinçli değil baktığın zaman.
Doğru.
Yani eksiklerini bildiğin gibi öncelik vermen gereken şeyleri de bilmen gerekiyor. Eğer henüz hakim değilsen, yeni çalışıyorsan böyle bir yardım alman başlarda mantıklı olabilir. Ama sonrasında bence vakit kaybına yol açıyor.
Doğru. Yani çalışırken duygusal kararlar vermemeniz lazım.
Evet, evet.
Biraz daha rasyonel olmanız lazım çalışırken yani.
Evet, gözünüzü karartmanız lazım. Bir de şey soracağım son olarak. Günlük mesela soru sayma meselesi de var. Saat sayma gibi.
Hiç saymadım.
12'de saydım mezuna kaldım.
Ben de saymadım. Mantıklı da bulmadım hiç.
Hiç mantığı yok.
Bir daha da hiç sallamadım bile. Çünkü zaten bundan önceki videolarda da bahsettik. Çözdüğün 10 soru bazen çözemediğin bir soruya denk olmuyor. Yani bu çözdüğün 10 sorunun senin nezdinde hiçbir değeri yokken bu çözemediğin bir soru sana çok fazla şey katabilir.
Evet. Ya o yüzden soru sayısına bence odaklanmak anlamsız.
Aynen öyle.
Kesinlikle anlamsız.
Kendinizi şartlamayın ya günde 300 soru çözeceğim falan. Ben bir ara bir dönem bunu yaptım ya. Bir haftalık tatil vardı.
Evet.
Dedim ki bu tatilde her gün 500 soru çözeceğim. Ama böyle artık şeye geçtiğimi fark ediyorum. Ya yetişmeyecek 500 soru. Gideyim o zaman biraz daha edebiyat çözeyim falan. Ama mantıklı değil baktığınızda.
Evet işte öyle oluyor. Ya şey bile gördüm ben, böyle ödevi bitireyim de yeni test kitabı alayım.
Evet evet.
İlk testleri çözeyim, en kolay soruları.
Evet.
Kolayları çözeyim.
Gideyim sonra dershanede kontrol ettireyim. Çoğu dershane bu ödev sisteminde diretiyor yani.
Evet, bu dershanelerin biraz şeyi, suçu bence.
Evet.
Bir de şeyi soracağım, az önce aklıma geldi. Mesela bir güne kaç ders bölerdiniz? Yani mesela 4-5 sayı artar mıydı yoksa işte sadece 2 ders çalışır kapatırdım mı günü?
Ha. Mantıken 3 ders falan olur herhalde ya.
Değil mi? 3'ü bence çok aşmamak lazım.
Yani çok bölünür. Hani yarım saat niye edebiyat çalışayım ki?
Değil mi?
Hani çalışmışken 2 saat çalışırım.
Evet, bir de konu derse başladığınız odaklanma süresi var. Sonra kaybetme var.
Evet.
Bir de geometriden edebiyata geçmek aynı şey değil yani, farklı farklı dersler.
4 ders yorar ya. Kafa karıştırır yani.
O yüzden çok bölmemenizde fayda var.
Denemelerden falan bahsetmiyoruz tabii ama yani. Denemeler dışında ne bileyim konu çalışırken falan.
Evet evet tabii. Öğrenme aşamasındayken bunlar.
Evet.
Yani seri denemelere geçtiğinizde zaten o oradan oraya atlayacaksınız sürekli.
Evet.
Evet.
Hep bir sirkülasyon olacak.
Bence çok faydalı bir video oldu.
Bence de bayağı güzel şeylerden
Bence de.
Güne göz açan bir video oldu.
bahsettik ya. Yani evet.
Yine bazı insanların sevmeyeceği şeyler söyledik.
Nur indirdik. Söyledik mi lan? Ne söyledik oğlum?
Söyledik dershanelere.
Ha, dershaneler.
Dershaneler.
Dershaneyi bırakın.
<laughs>
Dershane lobisini karşımıza aldık.
Gidin oturun evinizde çalışın.
Dershane güruhunu.
Oğlum büyük bir lobidir lan kesin.
Çok büyük.
Ya bırakmayın da bu tarz şeylere de.
Oğlum saçma salaksa dershaneniz bırakın.
Evet.
<laughs> Yorumlarda da bizi sövmeyi unutmayın.
Evet. Beğeni, abone.